Ben Dilek'ten hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bir taraftan hatırlatmamı yaparken mumu da bir taraftan yakayım. Çünkü bu sefer mumun erimesini bekliyoruz. Sizin için de zaman kaybı oluyor. O yüzden bir taraftan mumumuz yansın. WhatsApp'tan özel mesaj baktırmak isteyen arkadaşlarımız için yazılı olarak arkadaşlar lütfen sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı kırk dört elli dört sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı kırk dört elli dört. Instagram'dan ulaşmak isteyen arkadaşlarımız ise Instagram adresim faz nokta aman faz nokta aman'dan ben Dilek'e ulaşabilirler. Yeni gelen abonelerimiz var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve o benim sesimi duyar duymaz beğeni yapan, hemen yorum yapan kesimdeki arkadaşlarım, sizlere de teşekkür ederim. O parmaklarınız, elleriniz, güzel gönlünüz dert görmesin. Ne derdiniz varsa da Cenab-ı Allah tez vakit o derdinizi hayra çevirsin diyorum. Yine her zamanki gibi çok içe, içten e, bir şekilde niyetinizi yapın arkadaşlar. Ben de abone olan, beni izleyen arkadaşların niyetini kağıt falı bakacağız. Bu arada zaten bilenler biliyor. Bilmeyenler için de söyleyelim. Kağıt falı bakıyoruz. Niyetinizi ediyor musunuz arkadaşlar? Gözünüzü kapatın ve çok isteyerek o niyetinizi yapın. Ben de niyet ettim. Beni izleyen izleyicimin niyetine olsun dedim ve şöyle siz de niyetinizi yapın. Aklınızdan ne geçiyor, ne olmasını istiyorsunuz. Onları bu arada böyle düşünün ki kağıdıma yansısın arkadaşlar. Bu arada kolektif bir faldır. Herkese uyum sağlamaz. E, hepsinin uyduğu kişi de vardır. Birkaçının uyduğu da vardır. Bunu anlamak için baştan sona izlemeniz gerekir. Eğer size uymuyorsa, aklınızdan başka biri geçiyorsa bu fal ona uyum sağlıyor olabilir. Oraya da lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şöyle ben iyice bir gezdireyim. Şöyle ne niyetiniz varsa inşallah kağıda dahil olsun, nail olsun. Şöyle neredeyse mum sönüyordu. Oh, şöyle yeterli gibi.
Olmuştur bence arkadaşlar. Şöyle gezdireyim de bakalım ne olacak. Olmuş. Evet. Bugün doğum günü olanların niyetinde iyi ki doğdunuz deyip söndüreyim. Kendimi sizin evinizde hissediyorum. Çünkü o samimiyeti bana veriyorsunuz. Öncelikle niyet eden arkadaşım, sende çok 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 büyük bir nazar var. Bu nazarda yaklaşık yedi sekiz ay önce sana değmiş, üzerinde ağırlık, halsizlik ve sende bir agresiflik var. Hiç olmadığı kadar gergin, sinirlisin. Böyle çatacak yer sebepli, sebepsiz arıyorsun ama genelde çatacağın yer sebepli oluyor. Boş bir yere sinirlenen bir yapın yok ama son yedi sekiz aydır böyle her şeye sinirleniyorsun. Her şey yani üstüne üstüne geliyorlar sanki diye söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Bu falda miras yüzünden böyle aile ve aile fertleri birbirine böyle girmiş. Özellikle kardeşler girmiş. Çünkü burada e, dört tane kardeş görünüyor. Beşinci de var ama o beşinci uzakta görünüyor. Veya bu mirasa hak edecek kişiler diyelim. Direkt kardeş demeyelim. Beş kişi var burada. E, sanki böyle bu kişilerin içinde çok ilginç bir şey var. Bunlar öz kardeş mi, üvey kardeş mi, orası biraz tartışılır. E, kan bağları var ama birbirine düşman gibiler, üvey gibiler. Yani e, şöyle bir şey söyleyeyim. Kardeşin kardeşi yapmayacağı şekilde konuşan, davranan, arkadan da dedikodusunu yapan bir kardeş kesimi. Bunlar kesinlikle kardeş arkadaşlar. Kardeş kesimi var. Birbirlerinin arkasından atıp tutuyorlar ve e, bu tehdit de var işin içinde. Böyle arkadan konuşulan tehditler de var. Bu tehditlerin ucu eğer eşinize geliyorsa dolayısıyla size de geliyor. Bu sizin de içinizi sıkıyor. Ama şöyle de bir şey var. Burada bir mahkeme var. Mahkeme kuruluyor. Mahkeme kuruluyor derken yani bu bildiğimiz kanuni bir mahkeme. Türkiye Cumhuriyeti'nin bildiğimiz bir kanuni mahkemesi var. Eğer bu miras yüzünden e, mahkemeye başvurmadıysanız başvurun. Çünkü haklarınızı bir türlü e, alamıyorsunuz ve haklarınız elinizden alınmaya çalışıyor. Oturduğunuz ev bile şu anki mirasa dağılım yapılmamış ve içinde oturuyorsanız oturduğunuz evde bile gözleri olan bir kardeş e, durumu var. Bunlar çete haline bir kardeş ama hiçbiri birbiriyle bağımlı değil. Ama kendi çıkar ve menfaatleri yüzünden birlik gibi davranıyorlar ama onlar birbirimize nasıl çelme takarız derdindeler. Ama bu çelmeyi de en fazla Size takıp sizi mağdur etme yolunda kullanıyorlar. Çünkü şöyle aile fertleri toplanıyor. Ne, ne oluyorsa yani ya mal size az veriliyor ya hiç verilmemeye çalışılıyor ki hiç verilmemeye çalışıyor. Sanki siz uzun zamandır o mirası evde oturmuşsunuz, sen oraya say der gibi ya da bir arsa vardır, orayı ekip biçmişsinizdir bir şekilde ya da kiraya vermişsinizdir, verilmiştir, parasını siz almışsınızdır. Sen zaten alacağını aldın gibisinden size e, bir mirastan men pay vermeme e, durumuna bu falda gidiliyor. Ama ve lakin e, kanunlarla giderseniz e, resmen böyle ekmeğinize yağ sürülecek. Çünkü kanunlar e, eşit parçada bölüyor. Yani gerçekten herkes hak ettiğini alacak. Ama burada bir tane muhtemelen sizin eltiniz de olabilir. Bu e, üvey kardeşin yani eşi veya üvey gibi gördüğünüz veya sizi üvey gibi görüyorlar. Bilemeyeceğim. O sizin kendi e, bileceğiniz şey. Üvey anne de olabilir ama böyle size taraf bir şey verilmesin diye uğraşılan bir tane tombul, e, yaşı altmış yaşlarından altmış ile altmış beş civarında, belki daha fazla da olabilir arkadaşlar. Ama tombul görünüyor ama çok da sağlıklı bir görünmüyor. E, ismin içinde S harfi çok bariz belli olan, soyadında da olabilir. L harfi olan, sonrasında bakalım başka harf var mı? Bu kişi R harfi de var arkadaşlar. S, L, R. Bu kişi sizi mal gitmesin diye çok çaba, çok gayret harcıyor. Ama dediğim gibi mahkemeye gidildiği zaman e, siz bu işin içinden temize çıkıyorsunuz ve yolunuz temize çıkıyor. Yükselişiniz şurada belli. Ama böyle onlar zincir zincir haline gelmişler. Böyle bir bağ kurmuşlar. Aslında onlar çok iyi geçinen, birbirleri için ölen insanlar değil. Tam tersine birbirlerini öldürecek şekilde nefret eden ama çıkar doğrultusunda şöyle halkalanmış, zincirlenmiş gibi. Yani şöyle bir şey diyeyim, sanki hepsi dost, size düşman gibi. Yani hepsi birbirine dost, sizi düşman gibi gören, böyle sizi dışlayan bir kardeş, aile fertleri var. Ama sizin mahkemeniz temiz, yolunuz temiz, aklınız, fikrinizi kullanın. Şöyle hırsınızı bir köşeye koyun, mantıklı bir şekilde neyi nasıl götürürüm diye düşünün. Çünkü onların ayağının altındaki zemin kayacak. Görüyor musunuz? Onların ayağının altındaki zemin kayıyor. Şurada.
Yani ama o da sizin mahkemeye gitme yolunuzda. Siz, onların ayağındaki zemin kayarken sizin ayağınızın altındaki zemin tam tamına sağlamlaşıyor ve doğru yola gidiyorsunuz ve gidiyorsunuz, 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 dönüyorsunuz. Yani yolunuz gayet güzel, engelleriniz, takıntınız kalmıyor. Ee, onlar da yasalara uygun yaptığınız için size bir şey söylemiyorlar, söyleyemiyorlar. Çünkü ellerinden gelebilecek pek bir şey yok. Ama bugünlerde böyle atıp tutuyorlar. Asarım, keserim, şöyle yaparım, böyle yaparım e, diye sizi böyle bir kışkırtmaya çalışıyorlar. Ama lütfen bunlara dikkat edin. Kışkırtılmaya çalıştığınız noktada durun. Ağır başlığınızı kullanın. Kendinizi ezdirin demiyorum arkadaşlar. Bir durun, düşünün, ne yapmaya çalıştıklarını e, hesaba katarak ilerleyin. Çünkü sizin illaki ve illaki bunlarla uzlaşma bir noktanız konuşarak yok. O mahkemeye gitmeniz gerekiyor. Mahkemelikseniz, korkuyorsanız da e, bu korkularınızı yenin. Çünkü sizin mahkemeniz temiz çıkacak. Çünkü eşit derecede bir pay edilme mevzusu var. Bir de farkında olmadan, haberiniz olmadan nakit toplu bir para var. Bu bankada da olabilir, farklı bir yerde de olabilir. Nakit böyle toplu, yüklü bir para var. Bunun haberiniz bile hiçbirinizin yok. Elinize nakit para da e, bu miras doğrultusunda geçecek. Yolunuz aydınlık. Canınızı sıkıyorsanız bir miras. Bunu illa miras olarak algılamayın arkadaşlar. Boşanma davanız varsa e, nafaka gibi, tazminat gibi bu davada onu kazanıyorsunuz. Yani burada beklenilen bir davayla ilgili bir beklentiniz varsa o beklentiniz karşılanacak. Eğer bu bir hapislik durumuysa da paraya çevrilecek ve çıkılacak. Öyle algılayın. Çünkü o mahkemeye giden her kim neyle gidiyorsa gitsin, beni izleyen e, uyan şeyleri alsınlar, uymayanları e, bıraksınlar evrene. Ama mahkemeyle ilgili ne varsa sizinle ilgili üç buçuk dört ay içinde çözülecek ve sizin hayrınıza olacak. Bu açıdan rahat olun. Ee, adalet sizden yana arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Evet arkadaşlar, ben Dilek'ten bugünlük bu kadardı kağıt falımız. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın. İzlemek istiyorsanız tabii ki. Ee, tekrar WhatsApp telefon numaramı söyleyeyim. Sıfır WhatsApp ve yazılı olarak arkadaşlar sıfır beş yüz elli iki beş yüz yetmiş altı kırk dört elli dörtten WhatsApp'tan, Instagram hesabımdan fals nokta amandan ben Dilek'e birebir ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İkisinde de zaten ben varım.
Benden bugünlük de bu kadardı. Umarım niyetiniz kağıda benim hislerime yansıyıp size de iletilmiştir. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Dilerim her şey gönlünüzden geçirdiğiniz gibi olsun. Bütün kötülükler, kötü insanlar sizden uzak dursun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.